Seçim bölgem olan Urfa. Ben buradan Urfa milletvekillerine, A K P'nin milletvekillerine sataşıyorum. Gelsinler, söz alsınlar burada, DEDAŞ'la ilgili tek bir kelime etsinler. Nasıl bir politika ürettiğine dair, karşılığında ne yaptıklarına dair tek bir kelime etsinler. Hiçbir şey diyemezler. kırk beş derece sıcakta Urfa'da elektrik yok ya. yirmi birinci yüzyıldayız. Telefonlarımız susmuyor. Bölge halkından bizi arıyorlar. Ekinlerimiz yandı. Tarlada telef oldu. Sıcaktan hastalarımız yaşamını yitiriyor diyorlar. Fakat siz ne yapıyorsunuz? Tek bir açıklama yapmıyorsunuz. Neden peki? Sataşıyorum, gelin cevap verin burada. Neden peki? Çünkü DEDAŞ kim? Erdoğan'ın varisi, prensi. Müdahale edebilir misiniz? Edemezsiniz. Padişahım çok yaşa demekten, el pençe olmaktan başka yaptığınız hiçbir şey yok. Bölge halkını bu şekilde sefalete sürüklediğiniz için biz sizi burada teşhir etmeye, bu politikalarınızdan vazgeçmeyene kadar Urfa halkının, DEDAŞ'ın bela olan, başına bela olan Urfa halkının her zaman yanında olacağımızı, bu politikalarınızı da teşhir etmeye devam edeceğimizi ifade ediyorum.